Cümleler böyle başlar. Kabinde bir papaz, arada bir perde, yan tarafta da günah işlemiş olan kişi. Papaz günahsız, bu günahkar. Şimdi günahkar olan pedere diyor ki, affet beni peder, ben günah işledim. Cümle böyle başlıyor. Bu şirktir. Ne demek bu? Sende de affetme yetkisi var demek. Sen beni affedersen Tanrı da beni affeder diyor. Haşa ve kella. Peder diyor ki ne yaptın evladım? Say. Evladım sen benim sürümsün. Bu da sayıyor. 3 defa zina ettim. 6 defa bara gittim, içki içtim. Birisiyle kavga ettim, küfür ettim. Bunları yaptım. Diyor. 20 dolara gökteki babamız için, 20 dolar da yerdeki oğlu İsa için. 40 dolar kiliseye bağışla diyor. Senin günahlarını Tanrı'nın bana vermiş olduğu yetkiyle affettim. Şu andaki Hristiyanların, şu andaki kilisenin yani Vatikan'ın dünyaya dağıttığı papazların günahları affettirme şekli budur. Hristiyanlık böyle bir inançtır. Bozulmasının alametlerinin en büyük delili nedir? Ben seni affettim. Tanrı'nın bana verdiği yetkiyle. Bu bir yalandır. Bu Allah'a atılmış bir iftiradır. Neden hocam? Çünkü o Allah, onların Tanrı dediği zat, hiçbir peygambere 124 bin peygamber göndermiştir. Başka bir hadiste 224 bin tabiri geçer. 124 bin peygamberin 313'ü Rasuldür. Rasul demek nebilerden bir kademe üstün demektir. Yeni bir şeriat getirmiş demektir. Dikkat buyurun. Bu peygamberlerden hiçbir tanesine affetme yetkisi vermemiştir. Allah Teala peygamberlerine vermediği yetkiyi size mi verecek ey sapıklar? Sen bu yetkiyi nereden aldın? Sen bunu neye dayanarak söylüyorsun? Tanrı'nın bana verdiği yetkiyle seni affettim diyor. Ondan sonra kilisede insanlara vaaz ediyor. Ve diyor ki gökleri ve yeri yaratan ilahımız her şeyden yücedir. Hiçbir şey onunla denk olamaz. Hanımı Meryem'dir, oğlu İsa'dır. Çelişki, çelişki, çelişki. Sözler, haller. Şimdi burada Efendimiz Aleyhisselam'ın zikrettiğim, hizmetimin başında zikrettiğim hadis-i şerifine bakan bir kul ne düşünür? Sen bunları söylüyorsun da yaşamın bunu diyor. Senin sözlerinle yaşamın birbirine uyuşmuyor. Sen yerlerin ve göklerin sahibi olan bir ilahtan bahsediyorsun ama peşinden hanımı Meryem, oğlu İsa diyorsun. Peşinden bana verdiği affetme yetkisi diyorsun. Allah kime affetme yetkisi vermiş? Kime? Bu bir sapıklıktır. Bu bir şirk düzenidir. Bu şirk düzeninden dolayı Allah Teala Kur'an'da Yahudi ve Hristiyanlara kafirler diye hitap etmiştir. Kafirler diye hitap etmiştir. Bunların durumu çok fenadır. Çok kötüdür.
İslam tarihinden bir örnek vereyim. Papazlardan örnek verdik. İslam tarihinden evvelki Hristiyanlık tarihinden bir örnek. Bir de İslam tarihinden bir örnek vereyim. Kimden verelim? Üçüncü halifemiz. Efendimiz Aleyhisselam'ın haya ettiği adam. Allah ondan razı olsun. Hazreti Osman.